Ha Ferdi mesaj attı. Geliyorlarmış.
Dedem, dedeciğim. Gel seni şöyle alalım bir silelim güzelce biz. Ah,
Kuzum yavaş. Az daha. O ne lan? Aa.
Ne be? Kız açılınca ucundan bir şey mi çıktı o?
Evlatlarım, darda kalırsanız küçük odayı kazın. Yaren?
Abi resmen pislik Hayati haklıymış ya.
Kız ne oldu? Ne kırdınız kız?
Kırmadık. E, tablonun arkası dedemin şeysi çıktı. O da, ne oldu?
Hı hı. Tamam tamam yaptık.
Ödümüz dağıldı yani ödümüz.
Dağılır, bizim de bir aklımız çıktı evet.
Görüyor mu Gazanfer amcamı? Tabii hissetti oğlunun hastalığını. Salıverdi kendini yerden yere attı, kıyamam. Baba yüreği işte.
Ee, yenge, yemek yandı galiba.
Allah çekil kız. Çekil Maşuka.
Yaren, bu gerçek olabilir mi Yaren?
Kız küçük odayı kazın diyor, yemin ederim biz bunu görmedik. Bu buradan açılınca çıktı ya ucu.
Gittiler mi?
Gittiler abi ya. Öf.
Abi gerçekten kazacak mıyız? Çok saçma geliyor bana ya.
Bir tane de saçma bir tane be. Ulan altın var işin ucunda, kazacağız tabii. Değil mi babacığım?
Allah Allah, tabii abi bıyıklı dedemiz söylemiş. Koskoca Gazanfer Nevizade o notları koymuş da oraya takmış, yapmayın ya.
Bak Hayati de o kadar söyledi, sallamadık. Demek ki doğruymuş.
Ya çocuklar bu define olayları hep böyle konuşulur konuşulur ama sonunda bir şey çıkmaz.
Abi şimdi böyle gaza geliyor falan diyeceksin de ya çıkarsa?
Rizos beş, Rizos altı, Rizos yedi, Rizos sekiz.
Himmet abi.
Himmet abi değil, Kandemir abi.
E hadi bir bakın bakalım.
Ay yaşa babacığım, ay yaşa.
Nerede bizim kürekler?
Kürekler şeyde.
Ferdi yavaş yavaş abi. Oranın altı hep su boruları. Yavaş yavaş.
Ya su boruları da ne yapacağız oğlum? Vuracağız, kazacağız işte. Allah! Abo! Kapat, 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 kapat.
Ay!
Bok. Kapa, kapa.
Oh.
Çık, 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 çık.
Su mu su, su, su.
Ay, ay, kanalizasyon suyu mu üstünüzdeki? Ay.
Ne kanalizasyonu ya? Ben içtim biraz bildiğin çeşme suyu. İstiyorsan gel kokla.
Ay yok be, ne koklayacağım be.
Ferdi ama yavaş ol dedik sana ya. Dedik bunu.
Bahadır'cığım ne yapalım? Akacak su burada durmuyor işte.
Ya e bizim sular da gittiyse?
Yok bizimki akıyordur. Depo var bizde. Ya Karlos bir işimize normal başlasın be.
Abi yerin altında bir boru varsa o patlar. Yapacak bir şey yok. Yaptırırız abi iş bitince.
Hadi yaklaştık çocuklar. Hissediyorum yaklaştık. Hadi.
Ben de abi çok büyük hissediyorum.
Hadi Bahocuğum.
Abi ben oradan bakayım.
Tamam sen bir gözlemci ol oradan.
Hayati neredesin? Bak Şehriban ablanın yaptığı macun aynından yaptım. Seni bekliyorum.
Ya Cemileciğim gideyim öncesinde Batılılar gibi yapıp bir duş alayım dedim. Ama olmuyor. iki bin on dört İstanbul'unda şehrin göbeğinde bir anda sular kesiliyor. Bak kafam köpüklü kaldı.
Duşa hiç gerek yok Hayati. Kaldı ki biz batılı da değiliz. Böyle köpüklü de olur senden.
Ya Cemileciğim olmuyor işte. Bak bu ilahi bir işaret. Yani demek ki senle ben ıssız bir adaya düşsek gene olmayacak. Hem Hayaticik de çok sıkıştı ablası.
Ne yapsak? Nevizadelere gidelim.
He, Kandemir diyorsun yani. Tabii onların su deposu var ya. Hey, onlar elitistler ya, zenginler ya onlar. Kaymak tabakalar ya onlar. Her şey onlarda tabii. Haydi gidelim onların evinin içine edelim Cemile. Haydi.
Hay Allah'ım ya, suların kesileceği zaman mı şimdi? Tam bulaşıkları yıkayacaktım. Hepsi dağ gibi beni bekliyor. Kokacaklar vallahi. E yerleri silmedik, tuvaletleri olmadık. Vallahi kokacağız Maşuka.
Abartma yenge, abartma. Senin bulaşıklarına ne olacak? Asıl sorun tuvaleti ne yapacağız? Benim çişim geldi çünkü.
Ha senin çişin geldi. Kız ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kalk damacanayla su dök bari de şunların artıklarını attıralım kokmasın. Kokak.
Kandemirler'de su var mı acaba? Onlara gidelim.
Kız ben onlarda depo var diye biliyorum. E bir gidip bakalım ne yapacağız? Başka çaremiz yok.
Hadi kızlar açın çuvalın ağzını. Şu toprağı çıkartmadan burada çalışamayız.
Nasıl çıkaracağız o çuvalları burada?
Ya Bahadır, bilgisayar gibisin oğlum. Sürekli uyarı veriyorsun ya. Biraz çalış, yardım et bize.
Arkadaşlar bu Hayati çuvalları görürse durumu hemen ayıkır, size söyleyeyim.
Bana bak, şuradan bir altın çıksın. O Hayati'yi var ya resmen evine bağlarım, evine.
Ya şuradan altın çıksın da yemişim Hayati. Her türlü yalan bulunur. Ver kıza. Bahadır al bunu taşıyalım. Hop!
Hop! Oğlum adam halı taşıyamayan adam onu nasıl taşısın ya? Sen çıkar sen.
Sana da al çalış diyeceğim, beceremeyeceğim Yaren. Sen aslansın, kaplansın, yaparsın bu işi.
Ver abi, ver abi. Biz az bahçe bellemedik.
Yürü be!
Ya kuzen, benim belimde fıtığı mı var da? Ben böyle baksana sağa sola yalpalaya yalpalaya yürüyorum.
Bir şey olmaz sana, bir şey olmaz. Tövbe bismillah.
Dur oğlum, geldik, geldik.
Aa, hayırdır Hayati abi, ne işiniz var sizin burada?
Ya şimdi bizim evde sular kesildi de çok kötü fena sıkışık durumdayız.
Ya ya bir yol verin ya Nevizade'nin evlatları. Dur.
Tamam girin girin.
Tabii o kadar sıkışmışsınız, neticede komşu komşunun şeyine muhtaç. Girin abi.
Ha tabii tabii. Siz ne oldu böyle bir süt dökmüş kedi gibi masum masum bakıyorsunuz? Hayırdır, ne var o çuvallarda?
Ne olacak bizim çuvalda ya Hayati abi? Allah Allah abi sen baksana, girsene tuvaletine.
Ya Karlos'cum ben normalde kıllanan adamım. Yani seni şimdi elinde çuvallarla görüp mü kıllanmayacağım? Ne var o çuvalda? Torpak mı var? Torpak mı? Aa, niye?
Ya sebze ekiyoruz, meyve ekiyoruz. Sen ne yapacaksın bizim toprağımıza Hayati abi?
Altınları mı buldunuz Cöze? Dur bakacağım.
Ya altınla yatıp altınla mı kalkıyorsun sen Hayati abi? Ne altını ya Allah Allah. Hayati abicim bak bu yaptığın haneye tecavüz, çuvala taciz. Lütfen girer misin tuvaletine ya?
Ya dur ba bakacağım, çuvala bakacağım ama Hayaticiğin dikine gitmem <laughs> gerekiyor. Siz gene Hayatici'ye dua edin var ya. Yoksa kesin bu sefer çözmüştüm sizi. Kesin Nevizadeler. Gözünüzü torpak doyursun sizin inşallah.
Sağ olun çocuklar.
Hadi gidelim de domates ekelim kardeşim.
Ne kadar garip garip işlerle uğraşıyoruz acaba ya.
Hıyar ekelim, hıyar, hıyar.
Kandemir. Kandemir. Oy.
Hayati geldi, sesini duyuyorum.
Bu adamın ne işi var burada?
Ne iş olacak ki Hayati'nin burada? Kandemir, Kandemir.
Çıktı mı lan acaba tuvaletten?
Bu çıkar mı oğlum? Bunun için bedava tuvalet hamamdan tatlı.
Aman aman odaya girmesin de.
Ne oluyor oğlum?
Abi sessiz, Hayati tuvalette.
Hayati mi? Niye kendi evinde girmiyor oğlum?
Abi sular kesilmiş, sular.
Kandemir, sesin yakından geliyor.
Ya acaba cimrilikten yiyip yiyip Hayati abi çok merak ediyorum ya.
Hadi siz iki çuval daha atın dışarı hadi.
Hayati manyağı geldi tuvalette sessiz ha.
Hayati Bey!
Kandemir!
Hadi ama benim de girmem lazım.
Ya sen bana gelip kaldığında on beş dakika oturdun. Gazeteyi eklerine kadar okudun Kandemir.
Oğlum bu çıkmıyor tuvaletten ya.
Ay Kandi sen ne açıyorsun kapıyı, hastasın sen. Cici yavrularımız bizim nerede?
Ya biraz hareket edeyim dedim de.
Ay bizim halimiz hali hiç bakma Kandemir Bey. Evde sular kesik. Sıkıştık, dişimiz de geldi.
Hadi be.
Vallahi kuzum kusura bakma. Su küçüğü tiş büyüğü ben gidiyorum.
Şişimi zor tutuyorum ya Kandi. Yardımcı olsana. <laughs>
Ya Kandemir ayıp ama kapıyı mı zorluyorsun?
Ay ay hadi be ben şimdi bak. Ne olur çık. Vallahi ben bırakacağım şimdi buraları, contalar gevşedi bende.
Aa Şehriban ablam ne yapıyorsun?
Yaren bizde sular kesildi. Çok sıkıştım ben şimdi yapacağım altıma.
Gel gel geç. Tuvalette bile rahat yok insana ya.
Sen ne yapıyorsun burada be?
Ya Kandemir benim de komşum değil mi? Tuvaletini ben de kullanabilirim yani. Ayrıca hala en güzel ben söylüyorum. Kandemir, Kandemir.
Ne Kandemir o kan. Ay çok kötüyüm, altıma yapacağım galiba. Hadi be yenge. Sen ne duruyorsun orada ya?
Ben hiç duruyorum maşke.
Ya Kandemir Beyciğim size şunu soracağım. Sizin çocuklar az önce buradan iki çuval torpakla geçtiler de... Neler karıştırıyorsunuz siz gene?
Ya Hayati Bey bir gider misiniz? Vallahi sinirim bozuluyor ya. Ay, adımdan tiksindim sizin yüzünüzden ya.
Ya şimdi iki çuval torpak, Şehribangillerin sular kesik, bizim sular kesik. Normalde zeki bir insan bağlantıyı kurar. Ben eve gidip bir düşüneyim.
Güle güle, güle güle.
Oh, oh, oh.
Oh God!
Vallahi Yaren suların kesilmesi mahvetti kızım bizi. Derya nerede, sen ne yapıyorsun orada?
Hiç ablam ben burada böyle duruyorum zaten yani. Demek de sular da kesildi. Apşi!
Aa, kim var orada? <laughs> Biri hapşırdı Derya. Derya'nın sesi kızım.
Yo, maşka mı?
Ma Maşuka'dan geldi, ben de duydum şimdi. <laughs>
E kız bu da mı maşuka değil, vallahi değil ya. O, Allah Allah, kalktı bu ses. Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz? Ne saklıyorsunuz odada? Niye açmıyorsunuz kapıyı Yaren? Dünürden saklanır mı böyle şey? Ay kötü bir şey mi oldu, bana mı söylemiyorsunuz ha?
Niye epey kötüsü? Niye? Yok ki kötü şeyler dünyada. Her şey çok yolunda ablam.
Oh be. Çok rahatladım. Çok zararlı biliyor musun Kandemir buraya gelince yapmamak?
Aa, ben izninizle biraz dinleneyim yukarıda şey yapayım ben.
Vallahi Kandemir Bey sizde bir haller var. İyi misiniz siz?
İyi, iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim ben, çok iyiyim.
İyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi ablam gidelim. <clears throat> Hadi.
<laughs> Çok yaşa.
Vallahi kaptım. Ben de şifayı kendimce kaptım. Hadi.
Ay iyi bak kendinize bak, zencefil falan için kız, havalar soğuk.
Tabii, tabii, tabii.
Abi o hapşuru çok kötü yaptım, pardon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?